Doğa belli bir düzenle yönetildiği ve yaşamın yıllık, aylık, haftalık ve günlük ritimlerinde olduğu gibi vücudumuz da kendi işlevleriyle dünyanın her gün güneşin etrafında dönmesiyle mükemmel bir şekilde ilintilidir. İçimizde değişiklikleri öngörmeye ve normal gece-gündüz ritmine uyum sağlamaya ve işlemlerimizi en iyi şekilde yerine getirmemize yarayan biyolojik bir saat vardır. Buna karşılık bu iç saatle ilgili olmayan dış etkenlere şiddetli bir şekilde müdahale edildiğinde sağlığımız tehlikeye girer. Örneğin uyku saatlerinde yemek yediğimizde veya gece çalışırken ya da zaman dilimlerini değiştirdiğimizde hormonal olarak hazırlıksız yakalanmış oluruz ve metabolik saatimizi düzenleyen genlerin aktivitesi bastırılır. Sonuçta vücudumuzda iltihaplanma, kardiyovasküler hastalık ve kansere yatkın hale getiren bir kısır döngü içinde stres artar, kilo alırız ve kan basıncımız artar. Peki bu günlük ritmi tam olarak belirleyen nedir? İlk olarak beynin merkezinde bulunan epifiz bezi melatonin adı verilen bir hormon üretir. Karanlık tarafından uyarılan ve ışık tarafından bastırılan, neredeyse bütün gün yok olan melatonin, akşam saat 21'den başlayarak sizi gece uykusuna hazırlar. Tam tersine kortizol yani stres hormonu adrenal bezler tarafından beyindeki biyolojik saatten sorumlu başka bir birim olan hipotalamusun kontrolü altında üretilir. Kortizol sentezi uyanmadan önce sadece faaliyetlerimizi başlatmak için enerjiye ihtiyacımız olduğunda en fazla 6'dan 8'e kadar aynı günlük ritmi takip eder, kan damarlarındaki gerilimi korur ve her gün başlangıç yakıtımız olacak glikoz seviyesini arttırır. Daha sonra kortizol gün boyu düşüşe geçer. İlk uyku saatlerinde gece tespit edilemez hale gelir ve ertesi sabah tekrar zirveye ulaşmak için döngüsüne devam eder. Diğer kortizol ilavesinin küçük genlikli bölümleri gün boyunca yemek yerken veya fiziksel çaba harcadığımızda ortaya çıkar. Böylece içsel saatimiz günün farklı aşamalarında fizyolojimizi mükemmel bir hassasiyetle ayarlar. Hatta temel işlevleri yani vücudun metabolizmasını ve sıcaklığını, hormon seviyelerini, uykuyu ve hatta davranışları da düzenler.